Hızlı çıktın. Merhaba.
Ya gene bayağı tuttular ya.
Öyle mi?
Aynen. Ya herkes öyle tutuyorlar ya. Yani bayağı bir sürüyor yani.
Bir şey soru sordular mı?
Sordular. Ya genel olarak sordular.
Nasıl sordular?
Nereye, ya evet. Nereye geldin, niye geldin?
He.
Ben önce tatile geldim. Sonra pasaporttaki şeyleri görünce herhalde vize şeyini ya da işte şeyde.
He.
Ne yapıyor arkadaşın? İşte dedim yönetmen kendisi program yapacak. Ondan sonra senin şeyi gösterdim. Programın şey, logoyu gösterdim bu onun.
Hı hı. Hı.
İşte öyle güzel güzel konuştuk. Ettik. Para sordu. Ben de getirdim dedim.
Hı.
İhtiyacın varsa vereyim dedim.
Bunu tekerle yok mu?
Var. Var. Alışkanlık.
Vallahi iyi, süper.
İyi iyi, rahat geçti. Huzurlu keyifli. Gözlerimi kapadım. Şeyde Sabiha Gökçen'de burada açtım işte.
Sen zayıflamışsın ha.
Ben 25 kilo verdim. Evet.
Oo, bayağı belli.
Orada da yani hiçbir şey kalmadı.
Vallahi çok zayıflamışsın.
Ama sonra bir 5-6 kilo aldım.
Anlaşılıyor mu? Hızlı değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Ondan sonra şimdi 5-6 kilo aldım, tekrar spora başladım. Bir yaz döneminde biraz bırakmıştım.
Hı hı.
Şimdi tekrar başladım. O 5-6 kiloyu da vereceğim.
İyi, süper.
90, yani 90 iyidir bence. Ya 86 hedefliyordum ama çok da zayıf, böyle çok da şey kalmayayım diye.
Oğlum çok fark etmiş ya, ben tanımadım.
<laughs>
Dedim acaba o mu falan.
Şapkadan da şey olmuştu biraz ya.
Ha, şapka da var. Oo, çok iyi lan.
O kadar özlemişim ki.
Değil mi?
Ben çok seviyorum abi Almanya'yı. Böyle gelince yani <clears throat> Köln'e falan çok gidiyoruz işte böyle buraya. Ağzım kulaklarıma alıyor.
Değil mi?
Disiplin olan yerde huzur var. Saygı olan yerde huzur var.
Aynen.
Hepsi burada var zaten.
Saygı çok önemli zaten.
<clears throat> Evet.
İnsana saygı çok önemli.
Kesinlikle yani. Soğuk gözükmeler de işlerini çok iyi yapıyorlar. Alıp koynuna.
Aslında soğuk gözükmeler şöyle oluyor. Soğuk değiller aslında da işlerinde profesyoneller, değil mi?
Evet doğru. Doğru kelime profesyonellik yani.
Profesyonellikle şeyi karıştırmıyorlar. Duyguyu karıştırmıyorlar. Duygusal değiller.
Ya aslında nasıl yaklaşırsan sana geriye dönüş öyle oluyor.
Aynen.
Yani sen eğer şey yaklaşırsan, yani işini düzgün yapıp ve yani dürüst, açık olursan onlar da sana aynı şekilde geri dönüş.
Aynen. Şimdi konu iş olduğu zaman babasının oğlu olsan sana mesafeli.
Aynen.
Konu işse. Ama normal hayatta mesela aynı iş yerinde çalıştığın arkadaş veya patronun sana burada soğuk davranabilir. Akşam beraber restorana veya bara gidersin.
Tabii, aynen.
Tanımazsın adamı. Normal bir şey değiştirler.
Normal bir şey olması gereken bir şey. Çok salatacı bir adam değilim. Bir de Seda salatacıdır.
Değil misin?
Salatasız yemek yemez Seda. Ben yerim ama yani şunlardan alabiliriz.
Bunlar biraz acımsı, seviyor musun? Şunlar sevmiyor.
Ha, severim.
Ondan alalım bir tane.
Taze soğan severim.
Severiz. Turp da alalım.
Turp mu?
Ha, sever misin?
Olana kadar
Ha, çok çok yeşil almayalım o zaman.
böyle
Daha orta şey alabiliriz. Mesela şu.
şu mesela. Heh, mesela o. Aynen. Tamam.
Bunu da tartıyoruz değil mi?
Aynen onu da tartıyor. Bu da 1100.
On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of
Kızımızı izliyoruz hep beraber.
El salla kızım.
<laughs>
Almanya'ya el salla.
Bak hemen ısırıyor hop. Şşt. Bak vallahi bak hemen ısırma. Tamam. Hadi öpüyorum aşkım seni çok.
Bye bye.
Bay bay.
Burası Avrupa'nın en büyük hayvanat bahçelerinden bir tanesi arkadaşlar. Buranın özelliklerinden bir tanesi burada böyle ara ara çok aksiyonlar oluyor.
Kermol.
Yani ara ara çok aksiyonlar oluyor. Onlardan bir tanesi de Noel zamanı. Arkadaşlar Noel zamanı burası hep ışıklandırılıyor. Her yer ışık şovlarıyla falan süsleniyor. Bu yılda pandemiden dolayı maalesef Noel pazarları kapalı olduğu için biz de dedik burayı bir gezelim akşam. Biraz sonra buranın güzel görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağız.
Evet, kesinlikle.
Hadi bakalım. Gelin siz de beraber.
Yani buralardaysanız mutlaka gelip gezilmesi ve görülmesi gereken yerlerden biri.
Aynen bence de.
Evet Berat, şu anda Stuttgart'ın, daha doğrusu Avrupa'nın en güzel hayvanat bahçelerinden birindeyiz ve Christmas Garden denilen Noel bahçesindeyiz.
Evet.
Görüşlerini alayım senin.
Yani tabii biz şu anda hayvanları göremiyoruz. Kış olduğu için, soğuk olduğu için ama muhteşem bir peyzaj mı diyelim, ne diyelim. Çok güzel bir düzenlemeyle inanılmaz keyifli zamanlar geçiriyorum. Daha da aslında devam edeceğiz. Şimdi küçük ufak bir içecek molası veriyoruz. Ama gerçekten hani bence herkesin bir şekilde gelip görmesi gereken bir tema park mı diyelim. Yani muhteşem güzel bir yer. Gerçekten çok keyifli. Ben çok ağzım kulaklarında, maskeden çok anlaşılmıyor ama gerçekten ağzım <laughs> kulaklarında böyle çok keyifli bir şekilde vakit geçiriyorum. İyi ki gelmişim. 2 yıl sonra çok özlediğim bir yerdeyim. Çok da mutluyum. Herkese günaydın ya da öğlene doğru diyeyim. Biz de şu anda saat çünkü 11.11. Biz Stuttgart'tan yola çıktık. Bayağı da bir zaman oluyor aslında. Bir yarım saat, bir saate yakın olmuştur çıkalı, değil mi?
Evet oldu.
Oldu ama biz böyle bir sohbete daldık.
40 dakika oldu.
Ondan sonra sizi unuttuk.
Sizi unuttuk.
Genel geçer bir meslek şeyinden girdik. Oyunculuktan ve sektörün genel şeyinden. Ondan sonra sizi unuttuk ama sonra yani unutmadık da daldık diyelim.
Aldık aynen.
Biz şu anda Stuttgart'tan böyle İsviçre'ye doğru minik minik gidiyoruz otobanda.
Gidiyoruz. Aynen.
Güle güle Gültekin'le. Yani hem güle güle gideceğiz kahkahalar atarak hem de böyle güle güle gideceğiz yani böyle inşallah.
Hoşçakal. Bu arada da ilk karı gördük.
Evet şu anda evet ilk karımızı gördük. Tünele girmeden önce böyle güzel, keşke size de gösterebilsek buraları ama ondan sonra Almanya'yı bilenler vardır. Çünkü burada yaşayanlar da seyredeceği için ama bilmeyenler için söyleyeyim.
Yani benim için muhteşem bir ülke. Gerçekten çok güzel kuralları, kanunları, disiplini, insanların çalışkanlığı, kanunlara olan saygısı, gerçekten sistemini çok güzel kurmuş, oturmuş ve bunlara da herkesin riayet ettiği çok keyifli bir ülke. O yüzden ben her geldiğimde gerçekten burada çok mutlu oluyorum. Ha, burada da parantez açayım, kimse yanlış anlamasın. Genelde bizde böyle bir şey var. Böyle maalesef bir şey söyledikten sonra bir açıklama yapma durumunda kalıyoruz biz hayatta. Bu demek değildir ki ben ülkemi sevmiyorum.
Evet.
Ben ülkemi çok seviyorum. Ülkem bununla bir alakası yok ama içinde bulunduğumuz ülkenin de gerçeklerinden bahsediyorum sadece şu anda.
Evet.
Biz böyle keyifli bir sohbet yolculuğu yapacağız. 2 gün, 3 gün boyunca böyle İsviçre'ye doğru gideceğiz. Giderken de işte böyle her şeyden bahsedeceğiz, konuşacağız, güleceğiz, eğleneceğiz.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Gerçi daha önce konuştuk bu konuları da. Sen Trakyalı değilsin.
Değilim. Ben baba tarafım Karadeniz kökenli.
Daha önce hiç anlattın mı Trakyalı olmadığını?
Televizyon sohbetlerinde bahsetmişimdir. Ama çok derin detay bahsetmedim yani.
Çünkü o kadar böyle içten Trakyalı'yı oynuyorsun ki ben ilk zamanlar dedim kesin yani.
İçimde bir yerde Trakyalı varmış.
Kesin Trakyalı, tartışmasız.
Heh.
Hani hem renkli gözlü hem açık tenli.
Ya baba tarafım Karadeniz. Böyle Bağdat'tan göçmüşler. Bildiğim veya öğrendiğim hikaye bu.
Şimdi <clears throat> benim
İmamoğlu ve Kadıoğlu sülalesi diye böyle bir şey.
biliyorsun Batı Trakya ile bağlantım var.
Var. Çok sevgili eşin tarafından.
Sürekli gidiyorum. Aynen. Ben şimdi oradaki insanları hep görüyorum. Onları yaşıyorum. Onların mimikleri, hani o senin şey var ya, hani ne yapıyorsun be ya? Hani var ya o olay.
Evet.
Ya inan aynı, biliyor musun? <clears throat> Böyle sohbet ediyoruz havadan sudan, bak inan havadan sudan sohbet ediyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. E ne yapıyorsun de birden şey değişiyor abi.
Baba aynı. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Aynen. Hemen değişiyor. Bir de bu soru sürekli soruluyor biliyor musun? Mesela ne yapıyorsun be ya? O cevap veriyor.
Aynen.
Aynen be, sen ne yapıyorsun? Ondan sonra yanındakine dönüyor. Ne yapıyorsun be ya? Aynısını ona soruyor.
Evet.
Enteresan olan da şimdi
Konu bittikten sonra da duruyorlar ya böyle bir sessizlik. Ne yapıyorum ben?
<laughs> aynen tekrar başa dönüyoruz.
Aynı baştan geliyor. <laughs>
Şimdi Gümülcine ile İskeçe arasında bir fark var. Hiç denk gelmemişsindir. Yani gidip orada Türklerin evinde durman lazım. Orada anlarsın. İskeçe Türklerinde işte ne yapıyorsun be ya? İyilik be ya falan, o tamam. Bu bitti. Ama Gümülcine'deki fark şu. Gümülcine'de şimdi diyelim ki 5 kişi ailece bir eve misafirliğe gittin, tamam mı? Ev sahibi karı koca. Adam şimdi soruyor. Diyor ki Gültekin ne haber? Nasılsın? İyi misin? Soruyor şimdi.
Ondan sonra diyor ki diyor çocuklar nasıl, Canan nasıl, annem baban nasıl soruyor.
Evet.
Okey.
Tamam, buraya kadar normal.
Buraya kadar normal. Ben cevabı veriyorum. Şimdi çocuklar nasıl, Canan nasıl falan dediğinde onlar yanımda zaten. Tamam mı?
<laughs> Güzel.
Onlar yanımda. Dur.
O güzel.
Tamam diyorum, cevap onlar da iyi. Ellerinden öper. Ama bakıyorum yani çocuklar, hani onlar da iyi. Ellerinden öper. Sonra benim muhabbet bitiyor. Karısı soruyor.
Canan'a.
Hayır bana.
Sana ha.
Gültekin ne haber? Ne var ne yok? İyilik sağlık diyorum ablacığım. Canan nasıl? Çocuklar nasıl? Allah Allah diyorum. Çocuklar görünmez mi acaba? Görünmüyorlar mı?
<laughs> Oo.
Bitmedik. Daha yeni başladık. Sonra bu da bitti. Buna cevap verdim. Adam Canan'a soruyor.
Canan.
Canan ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Çocuklar nasıl? Gültekin nasıl? Lan 2 dakika önce sordun ya bana. Dışarıdaki sıcaklık en fazla 0 derece ve bu arkadaşlar yüzmeye gelmişler. Biz de bu fırsatı kaçırmayalım dedik.
Haftaya Berat'la İsviçre'nin Neuhausen am Rheinfall kasabasının muhteşem şelalesinden ilginç görüntülerle karşınızda olacağız. Siz de eğlenirken gezecek, gezerken eğleneceksiniz. Unutma, gezebildiğin kadar özgürsün. Teknelerin kendilerini bıraktıkları dalgalar misali biz de kendimizi yolun akışına bırakıyoruz. Takip et, takipte kal.